Şiddetli kabızlık, aşırı gaz veya korkunç şişkinlik çekiyorsanız, bu doğal tarifi kullanarak hemen banyo kapılarını açın ve sizi kilolarca yağ ve toksinden kurtarın. Başlamadan önce hangi şehirden videoyu izlediğinizi yorumlarda yazın. Ama aşırıya kaçmayın, yoksa banyodan çıkamayabilirsiniz. Bir yeşil elmayı soyun ve küçük parçalara kesin. Elmalar pektin açısından zengindir, bu da dışkıyı daha sıvı hale getirir ve boşaltımı kolaylaştırır. 2 kiviyi soyun ve küçük parçalara kesin. Kiviler boşaltım sıklığını artırmada çok güçlüdür. Bir limonu soyun ve küçük parçalara kesin. Limon suyu sindirimi teşvik eder. Bir portakalı soyun ve küçük parçalara kesin. Portakal lifi bağırsak geçişini hızlandırır. Bir armudu soyun ve küçük parçalara kesin. Armutlar güçlü bir müshil etkisi olan sorbitol açısından zengindir. Son olarak bir parça zencefili soyun ve küçük parçalara kesin. Tüm malzemeleri bir karıştırıcıya koyun, 300 mililitre su ekleyin. Tüm malzemeleri karıştırın ve bir süzgeçten geçirin. Her sabah aç karnına bir bardak için ve faydasını görün. Daha fazla pratik bilgi için beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın.